Evet, polemik falan çıkartmak istemiyorum ama ben de Ekrem Başkanımın güzel konuşması gibi sizlere bir konuşma yapmak isterdim. Hazır bir şekilde Türkiye'nin tüm sorunlarına değinen, değinen ve bu konulardaki fikirlerimi de açıklamak isterdim. Ama maalesef bir saat önce bana telefon açıp siz de konuşun dendi. Yani değerli arkadaşlar, bir kasıt aramıyorum ama kurumsal bir partide eğer iki belediye başkanı konuşturuluyorsa şöyle bir sorun vardır. Aylardır yakılan fitne ateşine, yani Ekrem mi, Mansur mu ki şiddetli bir şekilde karşı çıkıyoruz. Bu konuda Sayın Genel Başkanımızın görüşü belli, açıklamaları belli. Biz on dört tane Büyükşehir Belediye Başkanıyız. Sadece ikisini konuşturursanız maalesef buradan fitne ateşine biz de odun atmış oluyoruz. Yani ben isterdim ki bütün arkadaşlarımız bu konuda görüşlerini açıklasın. Ya da eğer ileriye matuf bir şey düşünülüyorsa iki arkadaşımıza da ikimiz de farklı fikirlerde değiliz. Aynı şeyleri anlatacağız. Aynı duygulara sahibiz ama en azından bir gece öncesinden prompterda hazırlayarak biz ya da promptersız bir konuşma hazırlayabilirdik ve Türkiye'nin tamamına biz de bir mesaj verebilirdik.
Sevgili Mansur Başkanımın konuşmasıyla birlikte sakın ha sakın basın sanar ki iki gözümüzden bir tanesi kurumuş, birisi yaşarmış. İkisini de iki gözümden başka birbirinden ayırmam. İki tarafımdaki kimseyi de birbirinden ayırmam. Ne olduysa şu yüzden oldu. Bugün program yapılırken dün ben konuşacağım, sonra Selin Hoca konuşacak, bırakılacak. Bugün de oturumlar yapılacaktı. Bundan birkaç gün önce Ekrem Başkan planlanan marjda bir sö- sö- söz istemişti. O sözler dün uzayıp da bugünlere kalınca ben bu sabah bun, yani toplantıdan bir buçuk saat önce Selin Hoca'ya dedim ki ne yapıyoruz? O da dedi ki böyle bir akışımız var. Dedim ki böyle bir akış varsa Mansur Başkan'a da soralım, arzusu varsa ona da bir söz hakkı verelim. Burada bütün sorumluluk genel başkan olarak bana aittir. Ne Selin Hoca'nın, Ne Ekrem Başkan'ın ne divan başkanının değil, tüm sorumluluk bana aittir. Eğer bir kişinin hakkı birine geçtiyse o hakkı helal etsin, sorumluluk benim, benim de kusurumu affetsinler. Bu aile bugünden birlik ve beraberlik içinde ayrılacak bir ailedir. Belki Ekrem Başkan'ın da bir cümle kurması lazım çünkü onu da töhmet altında bırakmak istemeyiz. Ama birisi sağ kolumuzsa öbürümüz sol kolumuz. Birisi sağ gözümüzse öbürümüz sol gözümüz. Bu ikisinden birlikte bu iki yanımdakilerin hepsi iktidarımızın anahtarlarını ellerinde taşıyan göz bebeklerimizdir. Onları yürekten alkışlamanızı istiyorum.
Çok özür dilerim. Şimdi e, eksik tarafı şöyle Genel Başkanım. Şimdi eksik tarafı benim ruhumu bilmiyor kimse. Şimdi Sayın Başkanımız buraya çıkıp bu sitemi yaptığı an itibariyle e, bir kere şunu izah etmem lazım. Sayın Genel Sekreterimize dedim ki bir, bu bir program, kurultay aynı zamanda benim bir belediye başkanı olarak yerel yöneticiler adına beklentilerimi, düşüncelerimi ifade etmek istediğim bir konuşma yapmak istiyorum ama ilavesinde hukuki süreçle ilgili de duygularımı paylaşmak istiyorum. Çarşamba günü görüştük. Öyle değil mi Sayın Genel Sekreterim? Evet, çarşamba günü konuştuk. Başkanım bir ayarlayalım, bakalım, haber verelim. Bak bu kadar şeffaf, kameraların çekmesinde hiçbir mahsur yok. Artı Cuma günü için konuştuğumuz bu mesele, e, Cuma günü buradaki programın uzaması, ben hatta çok gerildim. Hatta başkanlarıma dedim ki yukarıda inelim aşağıya, bu iş onda başlamayacaksa kaçta başlayacak? on bir kırkta başlayabildi. Odada da beraberdik başkanımızla, beraber indik, burada saat on buçukta oturduk millet gelsin diye. Bir saatte burada oturduk. O gün olmayınca bu program, bu konuşmanın bugüne kaydırılacağını Selin Hanım bana söyledi. Peki dedim, teşekkür ettim. Dün öğrendim ama hayır başkanım, şimdi başka anlaşılır yani. Ben ben dün öğrendim. Ben sizin ben sizin konuşacağınızdan bile haberdar değilim. Hatta hatta Sayın Genel Başkanımız burada iki belediye başkanı konuşacak deyince siz de yanımdasınız. Ben kim konuşacak onu da bilmiyorum. Açık söyleyeyim. Selin Hanım kendi konuşmasında hocadan bahsedince Yılmaz Büyükerşen akademi falan dedim, acaba o mu konuşacak? Bu kadar da derin içimden düşündüm. Çünkü konuşmama son notları sizin kaleminizle yazdım orada. Yani defterimi yazdım. Bu kadar açık ve şeffaf. Sonra çıktım konuşmamı yaptım.
Başkanım, size hem Mansur Başkanım derim, hem Mansur abi derim, hem Ankara'ya gelir seni ararım. Bak iki gün önce aradım, Cuma namazını beraber kılalım mı diye sekreterine not bıraktım ama nasip olmadı, yetişemedik.
O da benim.
Yetişemedik. O da senin suçun başkanım, onu söyleyeyim, uzadı. Bu kadar açık ve şeffaf, yetişemedik. Ben bu kadar açığım, sen de bu kadar açıksın. Onun için bizim aramızda bir sorun olmaz ama olan biten budur. Senin rahatsız olacağın bir yerde onu duysam, bilsem rahatsız olacağını, konuşmamı yere atar, konuşmam yerimde otururum başkanım. Hiç endişen olmasın yani.
Arkaya verelim. Al al.